Burada küçük bir cam vardı, öbür parmaklık. Soğanın sökülmüş, bu takılmış buraya. Haberim de yoktu yani.
Ha. Hırsız buradan giriyor.
Evet.
Akşam gece e, bir sıralarında.
Arkası da yüksek. üç metre aşağı. iki, iki buçuk, iki buçuk, iki buçuk metre civarında var.
üç metre. Evet.
Yani yalnız imkanı yok oradan çıkmasın çıksın.
Yani bir suç ortağı daha var diyorsunuz.
İlla ki var.
Ha, evet.
Yani yalnız tek başına oraya merdiven koymayınca çıkamıyor. Merdiven de yok yani orada.
Merdiven alınmış.
Merdiven yok. Yani yanında bir kişi de olduğu belli.
Anladım. Tek başına oradan çıkamaz.